Üh! O neydi lan? Bunu videonun başına koyacağım.
Team match, let's go.
Cover me!
Evet. Bakalım. Neydi? Hüsnü müydü adı arkadaşın? Evet. M yirmi dört istedik. Şu an dört, dört mü oldu? M yirmi dört atıyorum. Elim bayağı alıştı şu anda silaha.
The blue team has scored for the first time!
Bayağı şu an sanırım ama niye benim oyunum işte böyle yapıyor bugün anlamadım.
Reloading! Cover me!
Gel bakayım.
Target down! Reloading!
Devam ediyor mu oynamaya? Çıkıyor mu hala yazı? O. O. Ne biçim sıyırdın lan? Bak senin de pingin var. Çok pingin var abim. Abim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abi çok pingin var senin de ya.
Abi şu an altmış pingim var. Niye öyle oluyor bilmiyorum.
Az önce bir arttı değil mi? Bir şeyler oldu.
Aynen, şu an altmış elli yeniden.
Normal değil mi?
Evet evet.
Tamam, geç kendi base'ine o zaman.
Oda değiştirdim de o yüzden. Oda değiştirdim.
Cover me!
Tamam başla. Şşt, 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 şşt. Hayır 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 hayır.
Nice shot!
Oh be.
Reloading! Cover me!
Hoş geldiniz yeni gelenler. Evet şu an videodayız arkadaşlar. Video çekiyoruz.
Enemy down! Reloading!
Kaska ihtiyacım var. Berk yok değil mi? Gitti Berk. Bak yine pingim var.
Killing spree for the blue team!
Yine bir şeyler oluyor sana. Berk yok, Nisanur var, yetmez mi diyorsun?
Enemy down!
Pingi var bu çocuğun da ya. Ben varım boş. <laughs> Tamam boş verdim onu o zaman. Of.
Nice shot! Cover me!
Onu da boş verdim. Abim uçuyorsun be. Uçuyorsun be. Üh! O neydi lan? Bunu videonun başına koyacağım. Kanka neredesin sen ya? Videoyu ghostluyor adam ha.
Reloading!
Göklerde kartal. <laughs> Aynen. Tam öyle bir şey oldu yani şu anda. Ama bir şey diyeceğim. İki hemşeri kapışmamız yok mu bir Zafer abiyle?
Nice shot!
Ne diyorsunuz?
Cover me!
Aynen o ana mesela evet klip alıp TikTok yap şey yapabilirsin ama işte F P S diyorsun, düşük diyorsun. Ama bir şey diyeceğim. Ben bu anı şu an kayıt alıyorum Nisanur. Hani hani anladın mı demek istediğimi? He? Ne diyorsunuz arkadaşlar bu işe? Lan çık çık, dibime girme, dibime girme işte bak dibi ya
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
dibime girme diyorum sana.
Vuruyorum ama ya.
Cover me!
Geç kaldım ama takip edeyim. Aa öyle oluyor mu? Tamam öyle yap abi o zaman. Ah! He, e, herhalde iki yüz kırk almayacaksın, yedi yüz yirmi alacaksın. Kaliteli bir şey çıkmasını istiyorsan kaliteli alman lazım. Oğlum nasıl öyle bir spam yaptın lan sen? Egemen, yakında videonu izleyebilirsin kardeşim YouTube kanalında.
Clear!
Ohoho. Woo! Lan ne oluyor?
Reloading! Cover me!
Kankam. Hoş geldin. Dibime girme. Dibime girme. Dibime girme. Vururum. Vurmurum. Adam oynuyor mu hala arkadaşlar? Bunu sürekli soracağım. Nisanur. Au. İsmi çıkmadı. Bıraktı mı yoksa? Sağ olsun. Allah razı olsun ondan ya. Oh. Oh. Nereye bakıyorsun oğlum sen? Yere baka baka gidiyor. <laughs>
Dead!
Oh. Be.
Reloading! Nice shot! Cover me!
Dedikodu mu yapalım? Ne dedikodusu lan? Hadi aha.
No mercy!
Oo.
Reloading!
Sıra nasıl? Nisanur. Bundan sonra kim vardı? Sins'ten. Neydi adı? Gökmen miydi? Gel lan buraya.
Clear!
Kimse yok mu? Bu son mu bu? O zaman bir güzel bir maç kurmaz mıyız? Hazır Zafer abi de buradayken şöyle bir U C ödüllü bir maç. Sıra bitmiş. Zafer abi var. Zafer abi var. Ya ben Kayra abiye bir şey sormak istiyorum ya. Ka- Şu kayıt ayarları ile alakalı. Şu an sıkıntı yaşıyorum.
Killing spree for the blue team!
Bu adamda bir sıkıntı var abi şu anda. Rox Berat mı var? Oda kartı var mıymış?
The blue team leads with thirty seconds left. Enemy down! Cover me!
Oto istiyor. Vay, demek oto. Farklılık olacak. Daha deminden beri M yirmi dört oynuyoruz zaten.
Expired!
Yeter daha.
Reloading!
Blue team victory.
Allah. Güzeldi. Ellerine kollarına sağlık kardeşim. Güzeldi. Eğlenceli bir maçtı. Kendine dikkat ediyorsun. Görüşürüz.